Merhaba arkadaşlar, Berkay'dan Tarih Notları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımda size Antik Mısır Uygarlığı'nı anlatacağım. Antik Mısır Uygarlığı, Kuzeydoğu Afrika'da Nil Nehri'nin denize ulaştığı yarısı çevresinde yayılmış antik bir uygarlıktır. Uygarlığın yayıldığı bölge bugünkü Mısır toprakları içinde yer almaktadır. Milattan önce üç bin elli yılları civarında kurulmuştur. Piramitler dünyanın tek ayakta kalan yedi harikasından biridir. Piramitlerin en büyüğü Firavun Keops'un kendisi ve karısı için yaptırdığı Gize'de yer alan Keops piramididir. Bu piramidin inşası için iki milyon üç yüz bin taş blok kullanılmıştır. Herodotos'a göre bu piramidin tamamlanması yirmi yıl sürmüştür. Piramidin inşasında çalışanlar köleler değil, ziraatla uğraşan Mısır yerli halktır. Bu nedenle ziraat işlerinin yoğun olmadığı zamanlarda inşaat yapabiliyorlardı. Mısır yazısı sembollerden oluşuyordu. Bu semboller bazen bir heceyi, bir kelimeyi, hatta bir cümleyi bile ifade edebiliyordu. Bu nedenle Mısır yazısında sembollerin sayısı yedi yüz civarındadır. Şiir ve düz yazı halinde din, hukuk, hikaye, efsane gibi pek çok edebi eser yazılmıştır. Antik Mısır'da kültür en eski dönemlerinde çiftçiler toprağa bağlıdır. Kerpiçten gündüzün sıcağında görece serin kalacak barınaklarda en yakın aile üyeleriyle sınırlandırılmış olarak yaşamaktadırlar. Her barınakta ekmek pişirmek için küçük bir ocak ve tahıl üretmek için bir değirmen taşı bulunan açık çatılı bir mutfak bulunurdu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.